Efendim, Artvinli T V'nin ana haber bülteninden herkese merhabalar. İlk haberimiz, Murgul'daki siyanür mücadelesinde destek amaçlı hazırlanan şarkıyı sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Herkes bilir bu dağlara çökerdi asit tozu. Kanser etti sevanları, gitmedi kaldı közü. Hediye mi dur bela mi görme yüz altın yüzü. Zaten o mor bir yudum su tadını bozar mı sen? Çorabı astım geceden sabah baktım ufak. Böyle zamanlar geçirdim Murgullilara günah. Sağ salim kalanlara kurulu yer bu tuzak. Doğanın asili yoksa insanın da nesili. Zaman öyle zamandır ki para oldu eline. Bu siyanur havuzuna düşmayalım maazallah. Bir damlası bir fidanı kurutup da gidiyor. Aldığımız bu nefesi yok edip kül ediyor. Aman Murgulli kanmayalım yalana. Haydi Murgulli bir olalım tallana. Aman Murgulli kanmayalım yalana. Haydi Murgulli bir olalım tallana.
Biz ölmek değil, yaşamak istiyoruz. Biz gitmek değil, kalmak istiyoruz. Biz parayı değil, bu güzel doğayı istiyoruz.
Aman Murgulli kanmayalım yalana. Haydi Murgulli bir olalım tallana. Aman Murgulli kanmayalım yalana. Haydi Murgulli bir olalım tallana.
Artvin Valisi Sayın Yılmaz Doruk, Sarp sınır kapısını ziyaret ederek Sarp Mülki İdare Amirliği'nde iki aşamalı toplantı gerçekleştirdi. İlk toplantı ilgili birimlerin katılımıyla sınır güvenliği konusunda yapılırken ikinci toplantı Hopa ve Kemalpaşa Kaymakamları, Güvenlik Birimleri, Gümrük İdare Teşkilatı ve Hopa Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Osman Akyürek'in katılımıyla gerçekleştirilerek genel bir değerlendirme yapıldı. Efendim on dört Şubat yaklaşmakta. on dört Şubat'ta sokağa çıkma yasağının olduğu pazar gününe denk geliyor. on dört Şubat Sevgililer Günü'nün hafta, e, hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması olan pazar gününe denk gelmesi nedeniyle çiçekçilerin kısıtlamadan muaf tutulması yönünde bir karar alındı. Gerçek bal insanın, e, gerçek bal insanın yaptığı değil, arıların yaptığı baldır. E, eğer gerçek bir bal tüketmek istiyorsanız aldığınız, yani satın aldığınız ballara çok dikkat etmelisiniz.
bin dokuz yüz doksandan sonra kooperatifçilik yapıyorum. Kore'ye gittim. Kore'deki orman kooperatifleri, mantar tesisleri gezdim. Tecrübe sahibi oldum. Geldim köyümde arıcılık projesini hayata geçirdim. Ve şu anda bal dolum tesisi ve laboratuvar temel petek mum eritme fabrikasını kurduk. Bu konuda bize yardım eden Tarım Bakanlığı'na, Tarım İl Müdürlüğümüze, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Şimdi yavaş yavaş büyümeye başladık. Sürekli üretimimiz gitgide artıyor, arı sayımız artıyor ve amacımız, hedefimiz Türkiye'de halkımıza sağlıklı bal üretip yedirebilmek. Yazlıklarımızı yaptık. Şimdi de kışlıklarımızda eksiklik var. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde kışlıklarımızı tamamlayacağız. Hedefimiz yirmi otuz ton civarında bir bilimsel bal üretmek. Balı arılar üretir. Fabrikalar, insanlar değil. Ve bizim köyde zirai aşaması yok, fabrika atıkları yok. Milli parklar içerisinde üretilen ballar doğal olarak üretilmektedir. Kaliteli bir balımız var. Yöremizde bin üç yüz kırk dokuz bitki türü var. Bunlar içerisinde en az elli civarındakini sayabiliriz ama hepsini sayma şansımız yok. bin üç yüz kırk dokuz bitki türü Tarım Bakanlığımızın ve Artvin Valiliğimizin, Artvin Orman Fakültemizin çalışması sonucu tespit edilmiştir. Emeklerinden dolayı kendilerine de teşekkür ediyorum. Bana bu fırsatı veren gazeteci kardeşime de teşekkür ediyorum. Arı bal alıyor, keçi de aynı çiçeği ötlüyor. Buradaki anlam şunu ifade ediyor. İkisi de seçici hayvan. Seçtikleri için istedikleri, kendileri seçtikleri ve kendileri istedikleri bitkilerden nemalanırlar. Asla sevmedikleri şey almazlar. İkisi de seçici bir canlıdır. Arı da keçi de. O bakımdan ikisini bir araya koyarak bir çiçek üzerinden nektar aldıklarını gösterdik. Buradaki amaç odur.
Gündem Artvin adlı gazetemizin birinci sayfasında yer alan bir habere göre Türkiye Gazeteciler Federasyonu altmış üçüncü Başkanlar Konseyi sonuç bildirgesini yayınladı. Türkiye Gazeteciler Federasyonu'nun Başkanlar Konseyi toplantısı koronavirüs nedeniyle online olarak sıfır yedi Ocak iki bin yirmi bir günü internet üzerinden Başkanlar Konseyi üyeleri ve Basın Vakfı üyelerinin yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Salgının arttığı bu dönemde ülkemizde olumsuz etki yaratan koronavirüs en çok etkilendiği sektörden olan basın sektörünün yaşadığı zorlukların tartışıldığı toplantıda gündeme gelen hususların kamuoyu ile paylaşılması kararlaştırıldı. Gazetecilerin karantina tedbirleri sırasında uygulanan kısıtlamalarla birlikte hayati önem taşıyan böyle bir dönemde halkımızın bilgiye erişimini sağlayan, gece gündüz demeden sağlıklı, sağlıksız ortamlarda zor şartlar altında çalışan, bu uğurda kendi canını ve ailesine risk atan, kamu yararı için her zaman halkla, bürokrasiyle ve siyasilerle sürekli yüz yüze olan kişilerdir. Meslektaşlarımızın da sağlıklı bir ortamda görev yapmaları için yapılacak aşı sayesinde virüs ile ilişiği kesilip sağlıklı ortamlarda görev yapması bir an evvel sağlanmalıdır. Bunun için tüm gazeteciler öncelik olarak aşılanmalıdır. Efendim, e, şimdi güzel bir şeyden bahsetmek istiyorum. Profesör Doktor Aziz Akgül'ün kaleme almış olduğu Heptalizm ve Sorularla Heptalizm kitaplarının geliri Türkiye genelindeki mikro girişimci kadınlara destek olarak, destek olarak verilmektedir.
E, dünyadaki mikrokredinin öncüsü Muhammed Yunus'un ön sözüyle e, Türkiye'deki öncümüz e, Profesör Doktor Aziz Akgül'ün kaleme almış olduğu Hepitalizm kitabından e, ufacık bir bahsedeyim. E, hocamızın yazmış olduğu bu kitap küresel süreçten sonra dünya ekonomisinin aslında olması gerektiği hakkında çok güzel bilgiler veriyor hani e, siz değerli okuyucularımıza. Ve bu kitabın bütün geliri şu anda Türkiye genelindeki mikro girişimci kadınlarımızın hepsine destek olarak hani kredi faaliyeti olarak kullanılacak. Yine hocamızın kaleminden Sorularla Hepitalizm kitabımız. Bu da yine içerik olarak kitap hakkında bilgiler ve hani aklınıza takılabilecek bütün her şeyi aydınlatabilecek nitelikte. Bunun da e, yine bütün e, satışından gelen gelecek olan geliri yine Türkiye'deki mikro girişimci kadınlarımıza destek olarak gidecektir. İçeriği özellikle şu pandemiden sonra, virüsten sonra dünyadaki ekonomik düzenin nasıl olması gerekiyor? İşte e, fakirlerle yoksullar arasındaki farkın nasıl kapanması gerektiği hakkında. Artık hani e, bizim ufacık bir şehrimizde bile birçok e, ekonomik faaliyetlerin nasıl değiştiğini gördükten sonra yani dünya düzenindeki e, yeni bir kalkınma olarak diyeyim, yeni bir ekonomik kalkınma, yeni bir ekonomik düzen, evet yeni bir model olarak e, düşünülmüş ekonomi profesörümüz aynı zamanda Profesör Doktor Aziz Akgül.
Model yani.
E, onun kaleminden çıktığı için de e, şiddetle almanızı tavsiye ederim.
İsraf Vakfı Başkanı değil mi aynı zamanda?
Tabii Türkiye, tabii Türkiye İsraf Önleme Vakfı Mütevelli Heyet Başkanımız.
Evet.
Türkiye'deki mikrokredi faaliyetlerimizin de yine başındaki hocamızdır. Ee, çok kıymetli kendisi.
Kaymakamımız Ömer Özbay ilçemizde ikamet eden Duygu Usta'yı evinde ziyaret etti. Kaymakam Özbay ihtiyaç sahibi aileyi evinde ziyaret ederek talep ve ihtiyaçlarını dinledi. Kaymakam Özbay, amacımız gerçek ihtiyaç sahibi olan vatandaşların ihtiyaçlarını yerinde tespit edip sorunlarını dinlemek ve bu sorunların giderilmesi için çalışmaktır dedi. Ziyaretlerde Kaymakam Özbay'a Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı personeli, Sosyal Yardım ve İnceleme Görevlisi Köksal Bayraktar da eşlik etti. Efendim ufacık bir baş ağrısında hemen sorunu bir, e, sorunu bir ağrı kesiciyle çözmeye çalışıyoruz. Aslında e, sorunu biraz da doğal yollarda bulabiliriz. Şimdi haberimiz ekranlarınızda.
on altı on yedi yıldır Artvin'de aktarışı yapıyorum. Ee, kendi şeyimiz, çapımızca uğraşıyoruz.
Şimdi Artvin'de ilk aktar olma özelliğiniz var.
Aynı doğru. Bu doğrudur. Doğru.
Bu e, aktar e, işletmesini e, fikri nereden doğdu? Siz doğayla ilgili bir çalışma
Doğada kendimiz zaten doğada büyüdük. Kendimiz doğada yaşadık da e, bu da biraz babadan şey geliyor. Köyde olduğumuz için eski nasıl diyelim, daha doğrusu koca karı ilaçlarıyla öyle şey iyileşirdik.
İlaç.
Evet.
Şimdi bu sene pandemi mevsimi, e, insanlar hastalanıyor, çok ağır geçiyor. Hastalıklardan korunmak veya hafif geçirmek için neler yapıyorlar? Size nasıl geliyorlar?
Genelde gelirler kekik alırlar. Kekik yağlar, yağ kısmından kekik yağını alırlar.
Evet.
Ee, kekiğin kendisini çay olarak içerler. Ee, gar, doğrudur.
İyi mi geliyor?
Kekik pandemi için doğrudur. İyi gelir. Ee, kekik, ondan sonra ada çayı, ebe güveci, gargara yaparlar. Çayını içerler. Ee, sonra şey olarak mesela daha çaylara katmak için ihlamurla birlikte zencefil, zerdeçal, çörek otu bunlar gibi şeyleri katarlar. İçine çay diye içerler. En son ne satılıyor? Dedi, yine de dediğimiz gibi mesela ada çayı satılır.
Evet.
Ee, kekik, nane, ihlamur, zencefil, havlucan, ee, var da var işte nasıl diyeyim, keten tohumu, ee, aklına ne gelirse işte hepsi elimizden gelirse bulundururuz yani.
Evet. Çörek otu. Özellikle hangi hastalığa deva bulmak için geliyorlar burada?
Nasıl diyeyim mesela, mesela soğuk algınlığı için, prostat için diyelim.
Kabızlık vardı.
Kabızlık diyorsunuz. Evet doğrudur efendim. Kabızlığa geliyorlar.
Evet. Örnek esnaf olduğunuz için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için efendim.
Sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Artvin'in Yusufeli ilçesinde yapımı süren baraj inşaatı nedeniyle sular altında kalacak ilçe ve köy yollarına yenileri yapılıyor. Dünyanın en yüksek üçüncü barajı yükselirken barajla birlikte Yusufeli Artvin Erzurum arasındaki ulaşım ağı da güçlendiriliyor. Baraj inşaatı ile birlikte altmış dokuz, altmış dokuz nokta iki kilometrelik uzunluğundaki otoyol elli beş virgül sekiz kilometre uzunluğunda otuz dokuz tünel, üç bin dokuz yüz elli dokuz metre uzunluğunda dördü özel tasarım yirmi bir adet köprü inşaatı devam ediyor.
Efendim, pandemi sürecinde en çok etkilenen sektörlerden biri de yeme içme sektörü oldu. Biz de Artvin'de pide işletmecisi Ali Çolak'a bu süreci ve paket servisi sorduk.
Pandemi süreci sizin gibi birçok esnafı yemek sektöründe zorladı. Bu süreç sizi nasıl etkiledi? Kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Ya tabii ki masalarımıza müşteri alamadığımız için işlerimiz yarı yarıya düştü. Paket servis yapıyoruz. Gel al müşterimiz hizmetinde devam ediyoruz. Tabii ki muhakkak işlerimizin düşüş var yani. Ama yine de sonuçta bu devletimiz için, milletimiz için, hepimiz için olan bir şey. Mecbur e, hepimiz dikkat etmemiz gereken bir şey yani sağlığımız için, sıhhatimiz için.
Peki normalde çalışan sayınız paket servisle nasıl etkiledi? Yani garsonlarınızı paket servise mi çevirdiniz? Kaç adet paket servis çalışanınız var?
Tabii ki önceden daha çok hizmet vermek zorunda kaldık içeriye dışarıya ama aynı elemanlarla devam ediyoruz. Yani çalışan kişi sayısı değişmedi. Bu arada fazla istirahat etmiş oluyoruz. Yani değişen bir şey yok. Şu anda bir tane kurye, bir de dışarı normal paket yürüyerek yakın yerlere yürüyerek getiriyoruz. Uzak yerlerde motosiklet, evet. Ya kış kış şartlarda zor yani muhakkak kar, soğuk, rüzgar, yağmur derken muhakkak zor oluyor ama yapacak bir şey yok yani hizmet etmeye devam edeceğiz. Ya çok uzak olan yerlere tabii ki yani alamıyoruz. Çünkü siparişi az oluyor, kurtarmıyor. Muhakkak onlara geri yani sipariş almıyoruz.
Peki gel al hizmetinizi e, yaygınlaştırdınız mı? Bunu yapıyorlar mı?
Ya öncekine göre adam muhakkak ailesiyle gelip çoluk çocukla beraber oturup burada yiyecekti. O bu sefer ya kendisi gelip alıyor da biz eve götürüyoruz. Yani varsayalım önceden evlere servis, iş yerlerine servisin iki katına çıktı yani bu arada. Yani öncekinde yirmi sefer varsa şimdi kırk sefer götürüyoruz siparişi. Öyle oluyor yani.
Milli Eğitim Bakanlığı İl Müdürleri Çalıştay'ına katılmak üzere Bursa'da bulunan İl Milli Eğitim Müdürü Fahri Acar, Bursa Ardanuçlar Derneği'ne teşekkür ziyareti gerçekleştirdi. Efendim, bültenimizin son haberi ise Yusufeli İlçe Müdürlüğü tarafından yapılan spor etkinliğini sizlere aktarıyoruz.
Yusufeli İlçe Müdürlüğü olarak ilçemizin yeni yerleşim yerine taşınma sürecinde geçici olarak prefabrik evlerde yaşamlarını sürdüren vatandaşlarımızı sporla tanıştırmaya devam ediyoruz. Zamanlarını daha sağlıklı ve etkin bir şekilde değerlendirmeleri amacı ile spor eğitim uzmanlarımız eşliğinde çeşitli etkinliklerle bu alanlarda renk katıyoruz.
Efendim, Artvin T V'nin ana haber bültenine bugünlük de sonuna geldik. Bizleri izlemek, e, takip etmek istiyorsanız lütfen altta geçen sosyal medya hesaplarımızı takip ediniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.